Tarım Kredi Marketlerde 8 Aralık akşamına kadar geçerli olan indirimleri gelin hep beraber inceleyelim. Yayla markasının 1 kilogramlık basmati pirinçleri 79 lira 95 kuruş. Tarım Kredi markasının 2,5 kilogramlık kuru fasulyeleri 189 lira. Ve yine Tarım Kredi markasının 1 kilogramlık Karadeniz siyah çayları da 185 lira. Süperfresh markasının üçlü paket her biri 200 gramdan oluşan mısır konserveleri de 69 lira 90 kuruş. Tarsüt markasının 700 gramlık tam yağlı toz peynirleri de 215 lira. Aynı markanın 250 gramlık tel ve dil peynirlerinin fiyatları da 93 lira 50 kuruş. Tarım Kredi markasının 500 gramlık tam yağlı beyaz peynirleri de 99 liraya indi. Mr. Oxy markasının 650 gramlık sıvı bulaşık deterjanlarının fiyatları da 49 lira 90 kuruş. Ve Elis markasının 30'lu paket bulaşık makinesi kapsüllerinin fiyatları ise 119 lira 90 kuruşa indi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.